Abi Allah rızası için bir destekte bulunsana be abi. Altı tane çocuğum var be abi. Allah rızası.
Altı tane çocuk mu?
Altı tane çocuğa bakıyorum abi.
Lan biz evdeki karıya bakamıyoruz, bu altı tane çocuğa bakıyor. Altı tane çocuğa mı bakıyorsun?
Tam altı tane çocuk abi. Zor zor.
Sen ayda kaç para kazanıyorsun buradan? Kaç?
Asgari ücret.
Asgari ücret mi? Lan asgari ücretle altı çocuğa sen nasıl bakıyorsun?
Para verecek misiniz, vermeyecek misiniz?
Sen kaç para kazanıyorsun ayda, hele bir söyle.
Sen ne yapacaksın hemşerim, kaç para kazandım ya? Canımı sıkma benim, bu adamları topla. Adamlara bak lan, bunlar ekmeğimize taş koydular ya. Gözü kalanın gözü çıksın. Abi Allah rızası için abi. Destekte bulunur musun abi? Çok teşekkür ederim abi. Sağlığı sıhhatin yerinde olsun inşallah. Ulan kazandıkça var ya bu işler beni daha da mutlu etmeye başladı. Abi kocam cezaevi. Abi kocam cezaevinde abi abi. Allah rızası için abi.
Doğru söyle lan. Kocan cezaevindeyse sana beş yüz lira para vereceğim.
beş yüz mü?
beş yüz.
Vallahi doğru söylüyorum, cezaevinde abi.
Hangi cezaevinde?
Kandıra cezaevinde abi.
Neyden yatıyor?
FETÖ'den yatıyor abi.
Yani yere git önüne gelen FETÖ'den yatıyor, FETÖ'den yatıyor. Doğru söyle.
Sen şimdi benim kocamın olduğuna inanıyorsun da cezaevinde olduğuna mı inanmıyorsun? Hı?
Ya yürü git.
Hı? Hı? Bir, iki, üç. Şerefsizler yine şikayet etmiş zaten.